Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler diliyorum. Ortalık yine standart, karışık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi en sonunda şeyi söktüm. Ee, ellilik tankı söktüm. Bunun sebebi de şu. Bir tarafı altmış sekiz geliyordu o civarlarda. elliye altmış sekiz. Benim şu karşıdaki setin boşluğu da elliye elli. O yüzden uymuyordu. Şimdi söktüm ama yani silikonlanmış akvaryumu söküp tekrardan sıfır yapmak çok zor. Çünkü üzerinde hiç silikon izi kalmaması lazım ki tekrardan küçültürken elmas kesmiyor. Hatta elmas köreliyor. Bilginiz olsun. Sadece şu yarımlıkları kesmeyeceğim. Diğerlerinin hepsini elliye göre keseceğim. Ee, şimdi silikon temizliklerini yapıyorum bu şekilde. Silikon temizliklerini yaptıktan sonra, e, camları banyoya alıp porçözle güzelce yıkayacağım. Üzerinde hiç iz kalmaması için. Sonrasında da kesme ve yapıştırma işlemine geçeceğim. Öncelikle videoyu bir başlatayım istedim. Hani siz de görün. Sonrasında, e, kesim aşamasında vesairesinde pek çekmem zaten. Hani, e, kimseye de kötü örnek olmak istemem. Neticede akvaryum, e, yapım, e, bilen yapsın. Şey cam olduğu için camla uğraşmak zor. Hani küçük arkadaşlarımız falan özenip akvaryum yapmaya kalkmasınlar. Çünkü akvaryum yapma olayı şakaya gelmez. E, bir patladı mı geçmiş olsun. Hele ki ev ortamında yani onun geri dönüşü yok. Tabii ki bütün hobicilere de temennim hani Allah kimsenin başına akvaryum patlama olayı vermesin. Gerçekten çok zor bir durum. Ev ortamında bunu temizlemek ayrı başlı başına bir sıkıntı. O yüzden dolayı da hani, e, akvaryum yapımını bilmeyen arkadaşlar lütfen bu işe bulaşmasınlar. Çünkü camı kesmek de bir marifet. Yani camı kes, ondan sonra camı kestikten sonra camın kenarında çapaklar kalıyor. Allah korusun elinizi ayağınızı kesersiniz vesaire. Bunu böyle bir belirtmiş olayım arkadaşlar. Şimdi ben bu camların temizliğini yapayım. Temizliğini yapayım. Temiz sonra şu ortalığı da bir temizleyeceğim. Ortalığı temizledikten sonra da, e, videoya devam ederiz. Bakalım videoyu nereden devam ederiz bilmiyorum ama muhtemelen camları yapıştırırken herhalde devam ederim duruma, yani videonun devamına. Bakalım, şimdilik ben burada videoyu bir durdurayım. Şunların temizliğini güzelce bir yapayım. Silikon temizlemesini. Ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Bunu da size göstermiş olayım arkadaşlar. Yani videonun başında da bahsetmiştim cam olayı tehlikeli diye.
Sokaktan bulmuş olduğum ve e, kâra geçtiğimi düşündüğüm cam maalesef ki temperli cammış. Temperli cam bu şekilde parçalanıyor. Yani tam temperli cam maalesef ki elmasla kesilmiyor. Tabi biz cam profesörü olmadığımız için temperli olup olmadığını anlayamadım. Yani şöyle anlayamadım. Temperli olup olmadığını gözle bakarak ancak camcı anlar. Yani e, biz anlayamayız. O yüzden dolayı normal elmasla temperli cam çiziliyor. Fakat hani kırmaya çalıştığınızda bu hale geliyor. Bilginiz olsun. Yani genelde bu temperli camları <clears throat> şeylerde kullanıyorlar. İşte vitrin camlarında vesaire kullanıyorlar. Fakat işte benim bulduğum camlar böyle vitrin camına benzemediği için almıştım açıkçası. Ee, normal elmasla da çizdim. Normal elmasla çizdiğimde herhangi bir sorun görünmüyordu. Yani normal cam zannettim ben. Sonrasında elmasla çizdikten sonra klasik önce elmasla camı çizip sonrasında kırıyoruz. Ve hala şu anda camdan ses geliyor bu arada. Sonrasında işte e, elmasla çizdikten sonra camı kırma aşamasına geldiğimde maalesef ki böyle bir parçalanma oldu. Allah'tan ki hem elimde eldiven hem de e, gözümde iş gözlüğü vardı. Tabii parçalandığında öyle havalara mavalara sıçramıyor ama bu, bu şekilde dağılıyor. Bunu da sizlere göstermiş oldum. Yani benim gibi her bulduğunuz camı alıp kesmeye çalışmayın. Yani tabii ki ben bu camı alıp akvaryum yapma da kullanmayacaktım. Yani en azından dedim ki sepet yaparım, ne bileyim buhar camı yaparım falan diye düşünürken başıma böyle bir olay geldi maalesef. Bunları da size göstermiş olayım istedim. Şimdi burayı komple, e, temizleyeceğim. Bunların hepsini bir kutunun içerisine dolduracağım. Sonrasında çöpe atacağım. Aynı şekilde zaten, e, iki parça daha var. Onları da çöpten aldığım gibi çöpe getirip <laughs> geri koyacağım, öyle söyleyeyim size. Neyse, bana kolay gelsin. Şimdi buraları bir güzel temizleyeyim. Suç aleti de burada gördüğünüz gibi elmas. On elmas da zaten kırmaya çalışırken bu hale geldi. Neyse, dediğim gibi bana kolay gelsin. Buraları bir güzel şimdi toparlama zamanı. Tekrardan selam arkadaşlar. Uzun bir temizlik sonrası, yani patlatmış olduğum damperli camın sonrasında şükürler olsun akvaryumu bitirdim. <coughs> Şöyle göstereyim. Hoppa, şöyle bir dikeyim havaya. <coughs> <coughs> Vallahi silikonları falan fena olmadı gibi. Hani tabii bir akvaryumcu gibi değil ama yani gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakın. Yani biraz buradan silikon fazlalarını bilerek bıraktım ki hani akvaryumcu kadar, çünkü kendime güvenemem. Yani neticede onun kadar iyi silikon çekemiyoruz. Ama en azından şu ana kadar yaptığım akvaryumlar içinde bence en güzeli oldu. Şöyle buhar camlarını koymak için kuşakları da yaptım. Aynı zamanda bir tane de Hamburg filtre yaptım. Şimdi Hamburg filtresini ve süngerini, borusunu vesairesini yerleştirip ondan sonra yerine koyacağım şuraya. Ee, bir diğer konu şöyle. Buradaki set de geldi şimdi. Ee, bunu öylesine bir kurdum. Şimdi ee, tabii geç saatte geldi. Henüz sac vidası alamadım. Trapez sac vidası alıp buraları e, destekleyeceğim. Sonrasında duvara sabitleyeceğim. Duvara sabitledikten sonra da akvaryumları tek tek, akvaryumlar bahçede, tek tek akvaryumları yıkayıp yerlerine yerleştireceğim. En alt boş kalacak. En alta yine yavru boylandırma belki ilerleyen zamanda yaparım. Hani karşıdaki gibi, şurası gibi bir süre boş kalacak orası. Şu orta kısım, şu diğer orta kısma bodur tanklar gelecek. Yükseklikleri çok olmayan bodur tanklar gelecek. En üstte de seksenlik tanklar gelecek. Yükseklik otuz olan tanklar gelecek. Onlar zaten hazır. Sadece dediğim gibi bahçede duruyorlar. Onları bir yıkayıp, güzelce porçözle yıkayıp ondan sonra yerine yerleştireceğim. Ee, şimdi ben bunun bir hamburgunu vesairesini bir hazırlayayım. Şu yerine yerleştireyim. Bakalım nasıl duracak. En azından şu çirkin görüntüden de artık kurtulmuş oluruz. Şöyle şükürler olsun akvaryumu yerine koydum. Koyarken bir çatırdama sesi geldi ama umarım akvaryumdan gelmemiştir. Yani altında altında bir şeyler vardı, ondan geldiğini düşünüyorum. Zaten şöyle söyleyeyim, en az bir e, üç dört gün daha bu şekilde duracak. Suyu doldurmayacağım. Tamamen garantiye alayım. Tamamen silikonun kuruduğuna emin olayım. Ondan sonra kuracağım. Buhar camını yapacağım. İçerinin, içerisinin sepetini yapacağım. Sonrasında zaten bir su doldurma yaparım. Bu şekilde sonunda burası da tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şuranın tamamlanması kaldı. Bura tamamlandıktan sonra artık zaten tamamen şu kısım, şu kısım ve bu kısım okey.
Yani sadece işte e, dediğim gibi şurası var. Artık burası da yavaş yavaş acele etmeden, yani e, akvaryumları iyice yıkayarak, çünkü şunu söyleyeyim. Buradaki akvaryumları ben çok özenerek yıkamadım. Baştan sağma yıkadım. O yüzden hep böyle lekeler mekeler kaldı akvaryumda. Mesela buradakiler öyle değil. Buradakileri zamanım vardı. Özene bözene yıkadım ama buradakileri hiç özene bözene yıkamadım. Baştan sağma yıkadım, devam ettim. O yüzden dolayı diğer setinkileri birazcık özenmek istiyorum. Şöyle bunlar gün geçtikçe çok güzel olmaya başladı. Bunları da size göstereyim. Böyle tam damızlık hale geldiler artık. Tabii yavruları mavruları da zaten içinde geziyor da. Benim kendi damızlıklarım bayağı formlarını güzel toparladılar. Güzel oldular. Hoşuma gitmeye başladı. Çünkü ilk aldığımda bu balığı pek beğenmiyordum ama şu anda gözüme güzel görünmeye başladı tabii ki. Şöyle şunu da göstereyim size. Red Tuxedo Koi'lerin artık içerisinde yavruları maşallah bayağı boylanan yavrular var. Yeni doğan yavrular var. Şöyle bunlar da güzel olmaya başladı. İşte birazcık eksikliğim şu şey kaldı. Yani bir an önce şu alttaki e, tankları da bir kurabilseydim. En azından yavru ayırmalarını yapabilseydim içim rahatlayacaktı açıkçası. Mesela bu akvaryum beni çok rahatsız ediyor. İçinde bir sürü yavru var. Ama ben yerim olmadığı için maalesef ki yavruları toparlayamıyorum. Toparlayamadığım için de e, yavrular o şekilde kaldı. Mesela burada da öyle. Yani burada da bir ayıklama yapmam lazım. Mesela artık büyüyen yavrular var. Bakın mesela bu sepetin içinde değil, hani yansıma olabilir. Bu dışarıda artık e, ripponluğu, dişi olduğu, üst C fini, her şey mesela belli. Ama bu da şöyle bir duruma sebebiyet veriyor mesela. Şimdi yeni doğumlarda genelde bu balık albino olduğu için maalesef ki buradan balık doğuruyor, tık alta düşüyor. Bu az bir şey büyüyen canavarlar da onları götürüyor yani tabii ki. O yüzden dolayı da işte yavru ayırması yapabilirsem güzel olacak. Çünkü bakın mesela buraya bakın. Şu ondan bir tık küçük bir yavru. O bile onu rahatsız ediyor yani. O yüzden dolayı da hem bir an önce şu akvaryumları alabilsem ve kurabilsem de ayırabilsem şu balıkları. Mesela bunlarda aynı sorunu yaşamadım. Mesela bakın aralarında çok ciddi boy farkı var mesela. Çok küçük olanlar var, yeni doğmuş olanlar var.
Yeni doğacak olanlar da var falan. Bayağı kalabalık burası. Ama bunlarda öyle bir sorun yaşamadım mesela. Bunlar bir süre sonra yavru yememeye alışıyorlar. Yani şöyle yavruya hamle yapıyor ama yavruyu yemiyor. Yani kovalıyor sadece. Kovaladıktan sonra bırakıyor. Öyle söyleyeyim. Ama albinolarda öyle değil. Zaten bir protein eksikliği ve genetik bir hastalık olduğu için albino aslında tabii ki bizim e, akvaryum camiasında, hobide bu bir şey, özellik, yani özel tür anlamına geliyor ama tabii bu balıkta bir eksiklik olduğu için sürekli bir protein ihtiyacı olduğu için ne oluyor bu sefer? Yavru doğar doğmaz yavruyu sadece rahatsız etmiyor. Yiyor yani, direkt yiyor. Ama mesela bunlar bir tık rahatsız ediyor, kovalıyor, ondan sonra bırakıyor. Aynı şekilde bunlar da öyle mesela. Bunlarda da değişik boyutlarda mesela yavrular var. Küçükler var, büyükler var, yeni doğanlar var mesela. Hani onun daha küçüğü var mesela arkada. Bunlar da öyleler. Bir tık rahatsız ediyor ama yemiyor. Şimdi bu Sky Blue'larda da öyle. Mesela Sky Blue'lar da gördüğünüz gibi beyaz ağırlıklı balıklar olduğu için, beyaz mavi ağırlıklı balıklar olduğu için bunlar da mesela yavruları rahatsız ediyorlar. Yani mesela bu, bu boydaki bir küçük doğmuş yavruyu kovalıyor. Hatta ağzına sığabiliyorsa yiyor maalesef. Ben bunlarda da aynısını gördüm mesela. H B White'lar da öyle. Aynı şekilde e, Double Red Tail Big Hair'lar da öyle mesela. E, şöyle göstereyim. Şuraya oturabileceğim mi? Heh. Mesela şurada küçük bir yavru geziyor. Daha az önce gördüm mesela. Onu bayağı rahatsız ediyorlardı mesela. Bayağı kovalıyorlardı. Bayağı rahatsız ediyorlardı. Onun dışında daha küçük yavrular var mı diye bakıyorum. Yok, bir tane görünüyor. Belki de diğerlerini yediler. Bakın mesela bak. Bak. Rahatsız ediyor yavruyu yani. Onun dışında daha küçük yavru göremedim. Şöyle gördüğünüz gibi dişilerimizin ve erkeklerimizin formu oldukça güzel. Kurdele gibiler. Maşallahları var. Ya umarım bunların altından çıkan yavrular da böyle stabil olur. Stabil olursa çok güzel olacak. Çünkü çok sevdiğim bir tür. Ee, yani ıslah etmek zorunda kalmayız inşallah. Yani böyle güzel güzel yavrularını alırız. Güzel güzel yavrularını aldıktan sonra da emin olursam tabii ki sizlerle de paylaşmış olurum. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa da iletişime geçerler. Yardımcı oluruz. Arkadaşlar bu videoda e, böyle olsun artık. Yani Belki diğer video artık şey olur. Yani şu küçük tankların geldiği video olur. Onları bir kurarız, beraber ederiz vesaire. Artık böyle e, biraz şeye geçmek istiyorum işin açıkçası. Yani sadece yavrulara odaklanıp, yavru boylandırmaya odaklanıp, e, ondan sonra ne bileyim yavru büyütmeye, kendime damızlık ayırmaya vesaire bu tarz şeylere yoğunlaşmak istiyorum. O da tabii ki bir süreç. Yani tamamen bu e, işleri, odadaki işleri, kurulumları vesaireleri bitirdikten sonra artık tabii ki o boyuta geleceğiz. Yani o boyuta geldikten sonra da artık rahatlıkla böyle yavruları büyüttüğüm güzel bir serüven olacak bizim için. Buraya mesela bırakmış olduğum L yüz kırk dört tüller, düzler vesaireler artık bunlar da bayağı büyüdüler. Yani ufak ufak dişi erkek e, ayırt edilmeye başladılar. E, bildiğiniz üzere benim hemen hemen bütün tanklarda e, şey var. E, L yüz kırk dört var. Düzler var, tüller var, L D on altılar var. Ondan sonra Süper Red'ler var. Bu şekilde Singapurlar var. Hemen hemen bütün tanklara e, vatoz koymaya çalıştım. Vatoz ve karides koymaya çalıştım. Bunun da sebebi şu. Şimdi e, sepetli üretimde, sepetli üretim yapıldığında maalesef ki illaki yerde dipte yemler birikiyor. Çünkü bu sepetin içine yemi attığımızda illaki bu sepetten düşüp akvaryumun tabanına düşüyor. E, bu da e, suyu bozmasına sebebiyet veriyor. Onun için e, ya salyangoz ya vatoz ya da işte karides olmalı. Ama benim tercihim e, her zaman e, cüce vatozdan yana. Çünkü bunun sebebi şu. Cüce vatoz hiçbir şekilde e, yavruları ellemiyor. Yavruları rahatsız etmiyor, yemiyor. Ama atıyorum bir koridoras e, zaman zaman yavru yediğini gördüm. Onun dışında bir salyangoz aç kaldığında yavrulara dadanıyor. Zaten karidesin öyle bir durumu yok. Karidesin yavru yeme gibi bir durumu yok ama karidesin de akvaryumun ekolojik döngüsüne tabii ki çok büyük faydası var. Yani hem dipteki kalan yemleri yiyor hem işte dediğim gibi bana temizlik anlamında ve akvaryum su değerlerini stabil tutma anlamında bayağı yardımcı oluyor bu cüce vatozlar ve aynı zamanda karidesler. Yani e, lepistesi bu şekilde üretecek arkadaşlara da bu konuda bunu tavsiye ederim. Valla arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Yani artık videoları çok böyle şey yapmıyorum. Yani aman şurada bilgi vermedik, aman bilmem ne olmadı falan gibi. Yani bu tarz düşüncelere girmiyorum. E gerçekten ben burada hobimi yapıyorum, üretimimi yapıyorum.
E, beni seven, takip etmek isteyen arkadaşlar da bu şekilde videolar paylaşıyorum. E, zaten beni yakından tanıyanlar, sevenler hiçbir zaman bu konuda eleştiri yapmadılar. Tabii ki eleştiriye açığız ama yani, e, bu şekilde videolar yapmak benim hoşuma gidiyor. E çünkü bilgi vermeye gerek yok artık. Çünkü herkes her şeyi biliyor. E işte ChatGPT'si vesairesi, Google'ı rahatlıkla herkes her bilgiye ulaşabiliyor artık. O yüzden dolayı da e böyle ne bileyim görsel, işte balıkları gösterdiğim, yavruları gösterdiğim, e, kendimde mutlu olduğum videolar paylaşıyorum. Umarım sizler de mutlu oluyorsunuzdur. E, bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ben herkese sağlıklı, bol yavrulu, keyifli hobiler diliyorum. İsteyenin, böyle bir hobi odası isteyene Allah daha iyilerini nasip etsin. Ben istedim, gerçekten oldu. Tabii ki bu kısa bir sürede olmadı, uzun olmadı ama olsun, en azından istediğime ulaştım. Dediğim gibi isteyen herkese daha iyisi nasip olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.